Merhaba arkadaşlar. Barbie ile Moda kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Barbie'nin gardırobunu tanıtacağız. Haydi o zaman başlayalım.
Evet, dışı şu şekilde. Şurada Barbie yazısı var. Ve tutma yerinde de bir Barbie yazısı var. Arkası bu şekilde. Şöyle siyah bir arkası var. Burada da Barbie yazısı var. Eğer görebilirsiniz. Sonra burada bir açma kapısı kilidi var.
Ve burada da aynı şekilde. Burada böyle karton resimleri var. Keşke bunlar gerçek olsaydı ama karton bunlar, gerçek değil. Burada 4 tane çantaları asma yerlerimiz var. Aynı şekilde burada da var. Burada da 4 tane çanta asma yerlerimiz var.
Evet, burada da güzel bir elbise resmimiz var. Şurada da, ay pardon. Şunu takayım. Evet, burada da şurada giyinebilirsiniz. Buraya da çıkardığınız eşyaları asabilirsiniz.
Burada böyle askı asmalık yerlerimiz var.
Ve askılarımız var.
Evet. Bir sürü böyle. Onun hemen altında böyle resimler var. Kıyafet resimleri. Burada ayakkabılar, çantalar. Burada da işte istediğiniz şeyleri koymalık yerler var. Burada böyle ayakkabıları koymalık raflar var. Burada çekmecemiz var. Çıkıyor. İsterseniz bu çekmeceyi buraya da koyabilirsiniz. İsterseniz buraya da. Ben burayı daha çok kullanıyorum. Burası daha şık görünüyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ayakkabılık rafımız var. Burası bu şekilde.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bu arada arkadaşlar yanımda LPS TV var. Eğer ona abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.